Şu sıralar hemen herkesin gündeminde olan internetin kısıtlanması veya diğer adıyla sosyal medyanın kısıtlanması konusunu konuşalım inşallah. Yani öyle ya da böyle bir şeyler olacak gibi. Peki sizce böyle bir kısıtlama gerekli mi, değil mi? Bu işin sizcesi bizcesi olur mu olmaz mı orası tartışılır ama mazisi 100-150 yıllık olan ve şu sıralar vitesi iyiden iyiye arttıran çok büyük bir dejenerasyon ve entegrasyon ile karşı karşıyayız ve zehirleniyoruz. Biliyor musunuz? Bunları topyekün hepimizde gerçekleştiriyorlar. Yani kimi zaman lüks bir yaşam stilini, ünlülerin yaşamlarını dayatarak bize empoze etmeye, kimi zaman da eşcinsellik vurgusu yapan yayınlarla da neslimizi asimile etmeye çalışıyorlar. Öyle ki bunların on binlerce liralık reklamlarını da yapıyorlar ve bu reklamları atlayamıyor da gizleyemiyorsunuz da. Şikayet etseniz <laughs> ne olacak ki? Bu sefer de video portalı diyor ki bu video veya reklam bizim topluluk standartlarımızı ihlal etmiyor diye yanıt geliyor hemen. Tamam da arkadaş, bu bizim topluluk standartlarımızı ihlal ediyor. O ne olacak? Tabii orası ilgilendirmiyor adamları. Onlar bunlara bir çözüm sunmak yerine aksine bu faaliyetleri destekleyen yayınları ön plana çıkarmaya daha da devam ediyorlar. Tabii adamların bir davası var abi. Biz gibi kendi bacaklarından mı asılacaklar? Tabii ki değil. Onların derdi davası biziz. Bizim insanımız, bizim gençlerimiz, bizim neslimiz ve bizim milletimiz. Öylesine önemli ve alabildiğine dallanıp kök salmış ki bu milletin can damarları arasına, inanın hangisinden başlayacağımı bilemediğim için iyisi mi olabildiğince ayrıntılı olarak, hatta olursa bir seri halinde paket video haline getirmeyi planlıyorum bu konuları. Peki tamam da bu dejenerasyonu veya entegrasyonu hani kimler ne için yapıyor ve nereye entegre edilmeye çalışılıyoruz? Neden mi bahsediyorum? Bakın size birkaç madde halinde anlatmaya çalışayım. Birincisi, başımdan geçen bir kısa olaydan bahsedeceğim size. Geçtiğimiz hafta cuma namazı çıkışında benden önce camiden çıkan ilköğretim seviyesindeki çocukların aralarındaki bir tartışmaya onların yanlarından geçerken ister istemez davetsiz misafir olarak katılmış oldum. Gündemleri ise hepimizinki gibiydi. Yani sosyal medyaya, internete geleceği söylenen kısıtlamadan işte Netflix'e, YouTube'a gelir mi, gelirse nasıl gireriz buralara vesaire gibiydi. Tabi böyle bir kısıtlama olursa çözümünü de biliyorlar ha. Biri dedi ki oho takma kafana, o basit iş. Onu şu programla halledersin kanka diyordu. Bu birinciyi aklımızın bir kenarına kodlayalım.
İkincisi, sonra bizim sokağa geldim, baktım ki mahallenin çocukları yine aynı roller, aynı karakterler, aynı sahne ve aynı argümanlar. Bazılarının ellerinde akıllı telefon, diğerleri de tribünlerde seyirci halde. Bu çocukları ne zaman görsem çoğunlukla manzara bu şekilde oluyor maalesef. Yani demem o ki ellerinde bomba olduğunu bilseler o bombadan uzaklaşmak yerine bunu patlatmadan nasıl elimizde muhafaza ederiz gibi seçme sapan bir uçurumun kenarında volta atar bir halde bir nesil geliyor. Bunu da aklımızın bir kenarına koyalım. Üçüncüsü, geçtiğimiz haftalarda artık hani havaların iyice ısınmaya başlaması ile olacak ki çarşı sokak gezeklerine başlayan kız ve erkek evlatlarımızdaki son değişim gözden kaçacak gibi değil. Biri gözden kaçsa diğerine mutlaka takılıyor gözümüz. Yani demem o ki çocuklarımızdaki bu değişimi fark etmememiz için telefonu kullanmaktan boynumuzun saat 6 yönünde tutulmuş olması gerekir. Sadece son 10-20 yıl aralığını kriter alarak düşünecek olursak, o zamanlarda anormal karşılanabilecek türden şeyler artık şimdilerde normal karşılanır bir hale getirilmiş. Getirilmiş diyorum. Peki nereye entegre olunuyoruz bu şekilde biliyor musunuz? Giyimler, konuşmalar ve ikili ilişkilerimizde özellikle de gençlerimizin önüne rol model olarak çıkarılan fenomen bozuntularıyla sen de onlar gibi olmalısın mesajı yavaş yavaş empoze edilmeye, bunun sonucunda da Avrupalıların sözüm ona medeni, sizi medeni dediğim yaşam tarzlarına entegre edilmeye çalışılıyoruz dostlar. İşin şaşırtıcı kısmı şurası ki mesela evlatlarımız her geçen sene başkalaşıyorlar deyim yerindeyse. Eskiden hani teknolojinin hızına yetişemiyoruz derdik. Şimdi onlar modanın hızına yetişemiyorlar kendilerince ve çok absürtler. Bana mı öyle geliyor bilmiyorum ama çok aykırılar. Ama kendilerince de marjinaller ve maalesef ki ne yaptıklarının henüz farkında bile olamadıkları bir yaşam tarzıyla iç içeler. Bunu da aklımızın bir kenarına koyalım. Ve dördüncüsü, ah o eli öpülesi şefkat kahramanı annelerimiz, teyzelerimiz, bacılarımız. Onlar da sanki evlatlarıyla yarışır gibi bir haldeler ve bu trendi yakalama zehirini afiyetle içmekteler, kana kana hem de. Yani çarşı sokakta bu üçüncüde saydığım bu gençlerle aralarında giyim ve yaşam tarzı olarak ayırt edebildiğiniz insanlar var mı? Yani varsa bile yani çok rahatlıkla parmakla gösterilebilecek derecede bu insanlar azaldı artık yani. Çünkü tesettürlü olan anne ve teyzelerimizi, bacılarımızı kastediyorum. Artık onlar da tesettür sadece başa düşmüş bir hal aldı. Allah korusun. Sözüm meclisten içeri dostlar. Ama bu sosyal medya, internet kısıtlaması olur mu olmaz mı? Ne olur ne olmaz? Nerelere kısıtlama gelir veya gelmez bunu bilmem. Çünkü yani hikmeti hükümeti bilmem. Yalnız şurası bir gerçek ki biz nereye gidiyoruz? Bu gidiş nereye ya? Bundan yıllar önce neyin imtihanını verdi bacılarımız, teyzelerimiz?
Ve kimler tarafından ne bedeller ödendi o tesettür için? Sadece başa düşsün diye mi ya? Ne canlar ne şehitler verildi bu milletin mabedine namahrem eli değmemesi için ya. Şimdi ise namahremi geçin, mahremiyeti ortadan kaldırır bir hal aldık ya. Ne oldu bize ya? Yani insanımıza kızmıyorum kesinlikle. Yani sizler hepiniz abimiz, amcamız, ablamız, teyzemizsiniz ya. Ama bize bunları reva görenlerin bir farkına varabilelim ya. Bizim derdimiz bu. Bize reva görülen ve enjekte edilen zehrin artık bir farkına varabilelim diye bu videoları yapmaya çalışıyoruz. Bir düşünelim Allah aşkına ya. Peygamberin aleyhissalatü vesselam aşkına ya. Ne değişti zamanla? Zaman mı? Deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder diye deme. Çünkü ölüm değişmiyor be kardeşim. Acaba sırf dünya için mi yaratıldık ki bütün vaktimizi ona sarf ediyoruz? Yani kısıtlamayı değil de ne halde olduğumuzu kıyaslamayı yapabilmemiz ve işin hakikatini anlayarak ona göre kendi kendimizi frenleyip kısıtlayabilmemiz için Rabbim basiret versin bizlere inşallah. Yani bu kayıt videonun başında da size söylemeye çalıştığım gibi bir nevi giriş videosu gibi oldu. Yani kısa kısa bazı konuları aktarmaya çalıştım. Kısaca derdimi, meramımı söylemeye çalıştım. Gelecek videolardaki konu başlıklarını da az çok tahmin etmişsinizdir diye düşünüyorum. Kendimize gelelim, bir ayılalım, kendimiz olalım. Selametle.